Tekrar hoş geldiniz.
Mustafa abi, İstersen
Hoş bulduk efendim.
Teşekkür ediyoruz.
başkanımın yanına sen de geç. Hasan abi,
Herhalde.
Evet.
şöyle alayım ben.
Geç abi.
Bir de ben şöyle bir alayım.
Sen de al.
Eyvallah.
Sen de ver bakalım.
Tatlılar da şekil olsun.
Keşke de gel.
Evelallah.
Evet,
Yaşar Bey hoş geldin.
Bir müsaade eder misin? Buyurun biraz yanaşın Mustafa. Evet başkanım, çekiyorum. Tamam. Bir müsaade eder misiniz?
Tamam.
Sizle de alacağım. Tamam, evet çekiyorum. Bir bakayım. Bir daha alayım başkanım. Evet çekiyorum. Buyurun.
Bozmayalım.
Evet.
Ben aldım.
Çekiyorum. Bana doğru.
Aldı abi herhalde.
Bir tane daha alalım.
Baba bir gelir misin?
Ne çekinirsin?
Evet. Tamamdır.
Başkanım.
Bir saniye baba gelsin.
Tamam.
Bir saniye bekleyin.
Bekle.
Çekebilirsiniz.
Evet çekiyorum. Bir tane daha alayım. Evet çekiyorum. Tamam.
Başkanlarımızla da alalım mı? Böyle başkanlarımızı da alalım tabii
Evet şöyle.
Evet.
ki. Hoş geldiniz.
İşte
Böyle gelin. Gel isterseniz.
Hasan abi sen oraya doğru geçsene. Veya başkanım yana.
O tarafa.
Ya.
daha rahat olur.
Tamam. Biraz daha. Şuradan çapraz alacağım yalnız.
Tamam abi.
Pardon. Abla bir müsaade eder misin?
Ben de geçiyorum. Çıktım.
Evet.
Haydar abiyi de alıyor musunuz? Yanaşın abi.
Buyurun, buyurun.
Yaşar Bey yanaş Yaşar.
Gel buraya gel gel böyle gel.
Tabii.
Evet çekiyorum. Bir bakalım. Bir tane daha alacağım. Çekiyorum. Tamam, teşekkür ederim.
Eyvallah. Hanımefendiler gelin bakalım.
Yenge.